Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Lumion'da ayna nasıl oluşturulur onu anlatmak istiyorum. Bunun için aynayı yapacağımız malzemeyi önce seçelim. Şu duvardaki malzemeyi seçtik. Ve buradan iç mekana gidelim ve metalden yansıtıcı bir yüzey oluşturmak adına bir metal seçelim. Alüminyumu seçelim mesela. Buna iki kez tıklayalım. Parlamayı ve yansıtıcılığı sonuna kadar getirip rölyefi kaldıralım. Tamam dedik. Şimdi film ikonuna gidelim. Bakın hala gözükmüyor buradaki insanlar. FX'e gidelim. Efekt ekleye. Yansımayı seçelim. Ve yansıtacak olan yüzeyi kalem ikonuna giderek göstermemiz gerekiyor. Sol alt köşede bir yer açıldı. Düzlem ekle dememiz gerekiyor. Nerede yansıtsın? Şu alanda. OK dediğimiz zaman bakın yansıtmaya başladı bile. Bunu açalım, 10 diyelim. Ve oynat dediğimiz zaman bakın yansıma oluştu. Bir örnek daha yapalım. Banyo bölümünde bir ayna oluşturalım. Yine malzemelere gidip ayna olacak yüzeyi seçelim. Kütüphaneye gidip iç mekandan bir metal oluşturalım. Çift tıklayalım. Yine ikisini tam açıp rölyefi kapatalım. Film ikonuna gidelim. Şöyle. Burada kapının kolu gözüktü arkadaşlar. Onu da nasıl yok edeceğinizi göstermek istiyorum ben. Yakın kesim düzlemi diye bir efekt var. Onu ekleyerek. Bu sayede onu da göstermiş olurum. Evet, şu kolu yok edeceğiz. Şimdi aynada tam olarak gözükmüyor karakterimiz. Bu sefer efekt ekleye gidip yine yansımayı açalım. Ve yüzeyi gösterelim.
Tamam. Şimdi oynat dediğimiz zaman bakın aynada karakterimizi görebiliyoruz. Şimdi yakın düzlem kesimini koyalım ki şuradaki kapının kolu gözükmesin arkadaşlar. Yine efekt ekle diyelim. Yakın kesim düzlemi. Bunu oluşturduğumuz zaman bakın bizim normalde böyleydi. Burayı biraz ileriye aldığımız zaman yavaş yavaş gidiyor. Yani küçük mekanlarda bu efekti kullanmanızı öneririm. Bu sayede daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Şimdi oynat dediğimiz zaman bakın kapının kolu gözükmemiş oldu. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.